Herkese merhaba arkadaşlar. Ben G M G. Bugün sizlerle on numara bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir like, bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Evet arkadaşlar, hemen Volkan kardeşimiz hesabına geldik. Biliyorsunuz ki Reis'in hesapta premium sandık açmıştık. Sıra bu hesapta. Volkan kardeşim sağ olsun. Hemen kardeşimin yanına gelelim. Bana dedi kanka sana güveniyorum. yüz yetmiş altı tane premium sandığım var. Gir aç. Zaten bu hesapta da hatırlarsanız bir sene önce falan Firavun'u M yirmi dördü almıştık. Bakayım reisin basmış mı? Hemen hesabına gelelim. Mevcut diyelim. Neredesin kankam? Orada A V M'si var mı? Ona da bir bakalım. Ha, M yirmi dördümüz o dört seviye yapmış reisim. Güzel. Bir tane de burada var. yedi Denizler Mythic'ten gelen. A V M neyimiz var? A V M'miz var mı? Var. Heh. X-Suite'de gelen onu da üç seviye yapmış reisim. dört seviye gider. Bu A V M gider. İnşallah sağ komutanın arkadaşlar premium'dan fazla fazla alırız. Kardeşime de fazladan materyal kasmış oluruz. Bakayım materyalde yok. Ah lan. Aga. Materyal lazım. Tabii yüz yetmiş altı tane var ama hepsini açmayız. Oo. Malzeme sandığı yüz otuz sekiz tane var. seksen üç tane de klasik kuponu var kardeşimin. Bunları tabii dokunmayacağım. Sadece şu malzemeyi biraz açarız. Kötü şansı yesin diye. Ondan sonra direkt premium sandığa bam gibi girişiriz arkadaşlar. İlk hatta kötü şansı yesin diye buradan başlayabiliriz. Hop şöyle bir bakalım. Bir onlu patlat. Yani buradan çok bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hatta geçi açam, açsam. Geçi açalım. Yani olan beş günlük. Buradan gider destansı atar. Bütün şansımızı yer falan. Şu ortadaki bakayım bardan ne atacak. Kötü şansı diyelim. Paraşüt iyi de paraşüt yokmuş. Paraşütü aldık. Hemen evet geldik arkadaşlar asıl konuya. Destansı mestansı atarsa da iyi olur. Yani Reis'in basketbolcusu falan var ama hesap cillop gibi. Zaten dıştan görüyorsunuz. İçine de çıtırdan gösteririm size videonun sonunda. Hemen lafı da uzatmadan arkadaşlar. Onları vuruyorum. Hadi bakayım. Artı iki dedi. Tamam, kombinleri yine almaya başladık. Hatırlıyorsanız Reis'in hesapta da böyle oldu. Orada da kombinleri inşallah erkenden atar bu A V M'yi. Yoksa var ya bizi çok uğraştıracak. Ama bunlar boyaya dönüşüyor. yüz yetmiş geldi. iki yüz yirmi tane de boyamız varmış. Yanlış görmediysem. Hop.
altmış dedi. Yine bir şey verdi. Ne yokmuş, ne verdi? Bunu verdi. Bu mahkum üstü, bu mahkum şeyi bizi bitirdi ya. Kralım sen neymişsin ya? Bizi bir sal artık. Ortayı da en son alacağım. Şimdi açmak istemiyorum. Belki sonradan atar. Hadi kardeşim hadi. R P'yi de ilerletiyoruz. Bu altıncı onlumu. Aha artı beş dedi. Öyle kardeşim. Bombayla kovboy gömleğini verdi. Bu kovboylar movboylar bizi yedi bitirdi zaten. elli oldu arkadaşlar. Tamam şimdi altmışı vuruyorum. Hadi oğlum. Yap bize bir şovunu be kardeşim. Yap be. Üzme bizi ya. Üzme be. Ortayı arkadaşlar en son açacağım. Belki sonradan verebilir. Hadi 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 hadi. Yapma ya. Bir tane onlu açacağım bu sefer. bir iki üç dört beş altı. Ya yapma yapma. yedi oldu. üç tane de geçti. Ondan sonra bir onlu patlat. İşte tamam. Önümüzde kırk dokuz olmuş. Hadi oğlum yap bize bir şovu. Al işte. Son üç onlu arkadaşlar. üç onlu bizi Allah'ım paraşüt veriyor. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Üzme bizi ya. Yok hocam. Vermedi. Şimdi buradan iki tane bir anda atması yok mu? Biz de şuradan alalım. Şimdi olsun. Şöyle şunları da bırakalım. Aga çok sıkıntı oldu ya. Nasıl vermiyor ya? Nasıl vermiyor ya? Abi destansıyı da vermedi. Bunu da vermiyor. Kafayı yersin ya. Hop. Son onluyu da vurdum. Yine ortadan aldık A V M'mizi. Hayırlı uğurlu olsun. Ulan var ya, ulan var ya oyun. Aha, on üçüncü efsanevi silahımız olmuş. Buraya da hayırlı olsun kardeşim yazayım. Hop kardeşime. Tamam, bunu da paylaşsın. Acaba o barı yüz elli mi yapsalım?
Ya ben çok güveniyorum şansıma. Bilmiyorum, bu kadar şanssız bir anda A W M verirse bize çok iyi gider. elli altı tane kaldı bir de. yirmi yedi günü var bunun bitmesine. Bence her türlü yetişir ya. Okey. Ben kendime güveniyorum kanka. Daha çünkü ortadan da alacağız. Ben sana güveniyorum. Sen yine toplarsın. Beraber toplarız en kötü. Aha altı. Allah'ım kask verdi. Kafayı yiyeceğim. A W M ya, A W M ya. Bunu istemiyoruz ki biz ya. Vallahi kafayı yedirtir ya. Geç basaga vermedi zaten. Yok abi. Premium sandık da iyice zorlaşmış. Bari buradan ver. dört x'i verdi. Tamam, dört x iyidir. Sevilir. Tamam, altı x'imiz varmış. Bir sekizi mekizi lazer belki uzatılmış falan olur. Ne bileyim. Mahkeme verdi. <laughs> Hayır ya, hayır ya. Kanka yapma. Ben altıya tıklayacağım ve gitti, sekizi verdi bu sefer de. Ulan nasıl bir şeysin sen ya? Yani Volti. Bu videoyu izliyorsundur illaki. Kanka başaramadık. Premium sandık harbi sıkıntı ya bu sezon. Harbi sıkıntı. Ama bakayım bir. Elimize alalım bir. Bakalım bakalım. Yani bu A W M bir de bu uy, basketbolcuyla harbi iyi duruyor çantayla falan. Cillop gibi arkadaşlar. Gönül isterdi ki fazla fazla çıkartalım. Ama işte P U B G Mobile vermeyince de vermiyor. İnşallah açılım da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Volki bu arada senden de teşekkür ederim. Videodan da çıkmadan önce arkadaşlar bir like bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.